Merhaba arkadaşlar, ben Çırak. Arkadaşlar, salgından dolayı dışarıya çıkamadığımız için biz de evimizin bahçesinde bu deneyi yapıyoruz. İsterseniz videomuza geçelim. Bu videomuzda iki deneyi kıyas edeceğiz. Bu deneyimizde e, kolayı deneyeceğiz. Kolamız, naneli şekerimiz ve hunimiz var. Bu huni elimizde olmadığı için kendimiz yaptık. İşe başlamadan önce e, tedbirimizi almak istedim. Bu koruyucu gözlüğümüz. Ne olur ne olmaz takalım. Kolamızın kapağını açıyoruz. Hunimizi koyuyoruz. Mentosumuzu döküyoruz. Evet, görüyorsunuz. Ee, çok güzel bir deney oldu. <laughs> Bunlar da ziyan olmasın diye tekrar içine atalım. Evet arkadaşlar, ortalığı toparladık. Ee, şimdi limon suyumuza geçelim. Koladan iyi sonuç aldık ama ben bundan daha iyi sonuç bekliyorum. Burada limonatamız var, karbonatımız, bir de boyamız var. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, e, ben bundan daha çok ümitliyim. Burada e, ilk aşamada gıda boyamızı karıştırıp limonatamızın içine dökeceğim ve e, karbonatımızı dökeceğim. Bir kaçmaya hazırlanayım ben. Karıştırıyorum bunu. Limonu daha fazla koyarsanız daha e, iyi bir sonuç alacağınıza inanıyorum. Biz bu kadarlık koyduk. Boyamızı karıştırdık ve e, döküp e, karıştıracağız. Boyamızı dökelim. Şimdi de karıştırıyoruz. Şimdi de e, karbonatımızı dökelim. Döküyorum.
Arkadaşlar bu videonun kazananı limonata oldu. Sizin görüşleriniz neyse yorumlara yazıp abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.